Hepinize mutlu iyi akşamlar değerli izleyenler. Galatasaray Ajax deplasmanında Hollanda'da sizlerle birlikte değerli izleyenler. Bugün temsilcimiz Galatasaray için güzel bir gün analiz yapacağız. üçte üç yapmak için sahada. Dilerseniz on birlerden başlayalım. Önce rakibimizden başlayalım. Sonrasında tabii ki Galatasaray hakkında konuşacağız. Kalede Pasveer var. Savunmada Gaye, Şutalo, Bas, Wijndal, değerli izleyenler, daha doğrusu Wijndal. Defans dörtlüsü Mokoyo, Reger, Klaassen, solda Oscar Gloukh, sağda Godts ve forvette Wout Weghorst. Değerli izleyenler, yakından tanıdığımız bir isim. Galatasaray on birine bakalım. Uğurcan Çakır kalede, Abdülkerim Sanchez, Singo ama benim tercihim bence yine bir dörtlü defans olacak. Hemen önlerinde Jakobs, Torreira, Lemina, Szalai, ön alanda Sane, Sara, Osimhen. Benim tercihim dediğim gibi dört iki üç bir tarzı olacak. Orada Szalai ve Sane kanatları yapacak ama tabii ki Szalai bir defansif kanat gibi, Sane de yine bir e, Jakobs'a veya <clears throat> oynayacağı yere göre beke yardımcı olan bir kanat olacaktır diye düşünüyorum. Ajax tarafından başlayalım dilerseniz. E, savunmada Pasveer var. Son maçlarda kötü oynuyor. Zaten tarihin en kötü Ajax'ı değerli izleyenler. Maç öncesinde hoca dedi ki işte Galatasaray daha rahat takımlarla karşılaştı. Biz ise zor takımlarla karşılaştık. O yüzden şanssız bir kura çektiğimizi düşünüyoruz dedi. Fakat benim tercihim böyle değil. Benim düşüncem, şimdi bir kere Ajax'ta önemli isimler var. Bas gibi özellikle e, Jorrel Hato Chelsea transferi olduktan sonra Bas'ı tamamen oraya monte etti Ajax. Oscar, Oscar Gloukh çok önemli bir oyuncu değerli izleyenler. Benim iki bin yirmi birde pandemi yılında İsrail milli takımının on birindeydi. Ee, orada keşfetmiştim o çocuğu. Sonrasında Bayern Münih mi? Bayern Münih istiyordu. Salzburg'a gitti. Yanlış hatırlamıyorsam. Wout Weghorst ve Godts değerli izleyenler. Zaten takımın en önemli iki parçası burası sevgili izleyenler. Klaassen çok teknik bir isim. İnanılmaz teknik bir isim. Ee, daha öncesinde tabii ki hatırlayacaksınız. Bu arada Karabağ gol yedi. iki iki oldu ama iyi bir mücadele devam ediyor sevgili izleyenler. Hemen devam edelim Ajax'la ilgili konuşmalarımıza. Şimdi savunmada skora katkı bulamıyor değerli izleyenler. Onu da söylemiştik, hatırlayacaksınız. Özellikle e, şu ana kadar sadece Bas bir gol atarken Gaye'yi, yani sağ bekleri bir asist oynadı değerli izleyenler. Onun dışında skora katkı yapan isim yok. Ortalara baktığımız zaman burada işte skora katkı biraz artıyor. Oscar Gloukh dört gol iki asist. Klaassen iki gol bir asist. Taylor iki gol üç asist. E, forvet hattında ise Weghorst on iki maçta yedi gol ve tabii ki Godts on iki maçta dört gol değerli izleyenler. Zaten Godts da Genk altyapısından iki bin yirmi üç yılında gelmişti Ajax'a.
Hatırlayacaksınız. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar önemli mi? İyi bir istatistik mi? Değil. Çünkü niye? Ajax şu anda dördüncü sırada değerli izleyenler. beş galibiyet, beş beraberlik, bir de mağlubiyeti var. yirmi bir gol atarken kalesinde on beş gol gördü. Zaten Galatasaray'ın en avantajlı bölümü de gol atmak değerli izleyenler. Yine baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi arenasına oynadıkları üç maçta sadece bir kez e, rakip ağları havalandırabildi. Onun dışında kalesinde tam iki, dört, beş, dokuz, on bir gol yedi değerli izleyenler. Bunların ikisi Inter'den, dördü Marsilya'dan ve beşi Chelsea'den olmak üzere değerli izleyenler aslında ağır mağlubiyetler aldı. Ajax bana göre bugün kaybederse Ajax hoca gider mi? Çok büyük ihtimal gidebilir. Ee, sonrasında kolaylaşan bir fikstürü aslında. Galatasaray'dan sonra Benfica, Karabağ deplasmanı, orası çok zor. Villarreal deplasman ve tabii ki Olympiakos'u içeride. Yani isim olarak kolay diyeceğiniz bir takım yok. Sadece fikstür avantajı var. Ne anlamda? İşte Chelsea ve Inter'den kurtuldu. Özellikle bence şu anda formda bir Galatasaray var ve bu Galatasaray'dan da kurtulmak bence önemli bir hamle diyelim. Gelelim ve Galatasaray'ın durumuna. Şimdi Galatasaray'da değerli izleyenler biliyorsunuz Yunus Akgün sakat e, bir fıtık sakatlığı yaşadı. Bugün Barış kadroda yok çok şükür. E, son on maçtır ya da son sekiz maçtır yanlış hatırlamıyorsam skora katkı veremiyordu. Tabii ki oyun gücü falan var ama işte topu ayağınıza tutamadığın zaman şimdi benim Barış'la ilgili şöyle bir e, şöyle bir notum var değerli izleyenler. Barış bir büyük takımda veya bir takımın sol kanadında oynayacak bir kapasitede değil. Şimdi bu ne demek? Evet, eleş-, e, kötü giderken eleştirmek kolay ama ben bunu her zaman söylüyordum. Burada amacım haklı çıkmak veya kendimi e, kendimle övünmek falan değil. Tabii ki hiçbir sporcunun kötülüğünü istemem ama şimdi Barış'a baktığımız zaman sevgili izleyenler ne bekliyorsunuz Barış'tan? Topu çeksin, vursun, soluna çekerse işte bir yerden pas, Osimhen'le buluşturabilir mi? Zaman zaman Jakobs'la işbirliği veya Eren'le işbirliği yaparak özellikle geçtiğimiz sezon Trabzonspor'la oynanan Süper Kupa, e, pardon, e, Ziraat Türkiye Kupası final maçında bunları aslında göstermişti. Barış yükselen bir performansa değerli izleyenler ve bunu aslında iki senedir de iyi yapıyor. Yalan yok. Özellikle <clears throat> geçtiğimiz sezon e, Osimhen'in geliş durumuna kadar orada bir hazırlık kampında Barış'ın çok iyi performansı vardı. Yine geçtiğimiz sezon doğrudan şampiyonluğa katkı. Bu sezon e, Icardi sakattı. Osimhen daha tam gelmemişti ve ilk üç maçta iki gol bir asist ya da üç gol bir asist oynamış yanlış hatırlamıyorsam. E şimdi böyle bir katkı niye bir anda düştü? Şimdi değerli izleyenler diyeceksiniz ki abi Barış satılmalıydı. Bana göre de satılmalıydı. O gün teklif geldiğinde satılmamalıydı.
Ama niye? Şimdi elli milyon alacaksınız, doğru. Ama işte son gün. Siz Şampiyonlar Ligi kadrosunu çoktan yolladınız. E Şampiyonlar Ligi'nde takımın en önemli oyuncularından bir tanesini göndermek Şampiyonlar Ligi öncesinde, arefesinde bu bir yanlıştı. Ama oyuncunun sonrasındaki düşüş ne yazık ki insanları üzüyor. Ya beni de üzüyor. Yalan yok. Ama Barış nasıl düzelebilir? Onu söylüyor. Şimdi bir, bir kere takıma katkısı devam etmek zorunda. Ee, Barış'ı tamamen kesemezsiniz. Barış'ı tamamen kadro dışı bırakamazsınız. Ama bu tarz kesikler genelde avantajlı oluyor değerli izleyenler. Onu da söylemek lazım. Ee, bugün Salah'ı sol kanatta. Şimdi bu da saçma. Yani niye saçma? Diyeceksiniz ki ulan hiçbir şey beğenmiyorsun. Ya abi oturan bir kadro var. Bakın Frankfurt deplasmanında da bunu yaşadık. Ne oldu? Çok iyi bir kadro vardı değil mi? Oturdu, o kadro oynuyor, ligde kazanıyor, iyi de geldi. Zor bir Eyüp maçını kazanarak geldi. E ama sonrasında bir Abdülkerim değişikliği, Sanchez'i sol stoperde oynatma, bir anda ne olduğunu anlamadı Galatasaray ve beş tane yedi. Bir anda. on dakikada üç tane yedi. Şimdi e, yanlış. Ha, şunu yapabilirsiniz. Salah'ı sağ kanatta oynar. Top rakipteyken Singo'nun savunmaya yaklaşarak illa üçlemek zorunda değil. Hani oradaki mesafeyi kısaltıp işte Weghorst'la hava toplarında Sanchez veya Singo'nun birebir de çıktığı, Salah'ın bir bek gibi orada konumlandığı bir sistem yapabilirsiniz. Burada Sané ileride oynar. Sara biraz daha kanada yakın oynar veya e, Sané'yi sol atarsınız, Sara'yı sağ atarsınız. Bunlar olabilir. Bunlar denenebilecek şeyler değerli izleyenler. Ama umarım Abdülkerim mesela sol beke ilerlemez. Yani Sanchez Singo defans ikilisi görmeyiz umarım. Yani aynı hatayı bir daha yaparız. Dolayısıyla buralarda kadro bozmak doğru değil. Jakobs bir Şampiyonlar Ligi oyuncusu oldu. Lig, lige göre Şampiyonlar Ligi kalitesi daha yüksek. Performansı daha yüksek. Bugün ben Eren, Icardi ve Barış, özellikle Barış'ı ben yine bekliyorum. Ee, yani yedekte yine kimse yok abi. Ya Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı senelerdir bu. Yani şu yedeklere bakıyoruz. Bakın ben size sayayım yedekleri. Batuhan Şen, Günay Güvenç, Metehan Baltacı, Icardi, Eren, Berkan, Ahmet, Kaan Ayhan, Yusuf Demir, Barış, Arda. Ya bunlardan ya kim oyuna girip de mesela şimdi burada Icardi ve Barış'ı ayırdım. Niye? Çünkü Icardi girip gol atabilir, Barış girip skoru değiştirebilir. Bu tarz özellikleri var. Her ne kadar formsuz olsa da Barış bu işleri yapabilecek kapasiteye sahip. Ama ya bir orta sahamız yok ya. Yani mesela şurada Lemina çıksa hani bir şey değiştireyim. Sara çıksa kötü oynadı mesela. Bir şey değiştireyim. Yok. Ha diyeceksin ki e, abi sakatlar. Ya sakat olsa da bile abi İlkay var. Tamam İlkay olsa bugün on birde oynayacak. Doğru. Ama Sara mesela İlkay'ın yedeği mi değil. Bana göre Sara mesela Sané'nin yedeği, Lemina'nın yedeği veya Torreira'nın yedeği. Sara yani anladınız mı demek istediğim şey? Yani oyunu değiştiremiyorsunuz. Orada bir yaratıcı oyuncu katamıyorsunuz sahaya.
Eren, Jakobs ben çok beğeniyorum. Yine devam ediyorum. Yunus eksikliği bence kesinlikle yaşayacağız. Ee, Yunus'un iki senedir Ajax deplasmanında olmaması da, özellikle son Ajax deplasmanında zaten sakatlanması da hani birazcık şanssızlık ama çok önemli bir eksik bana göre. Böyle maçlarda mutlaka oynamalı değerli izleyenler. Ee, bunun dışında tabii ki bu şekilde konuşabiliriz. İkinci yarı oyuna bence Barış kesin girecek. Özellikle şu da olabilir. Eğer ki bir gol atarsa değerli izleyenler bence... Abi ne oluyor ya? Yayın mı gitti? Heh. Eğer ki gol atarsa değerli izleyenler, ee, ben kadroyu bozacağını zannetmiyorum. Şunu yapabilir. Beşliğe dönebilir. Orada Jakobs ve Salah'ı tamamen kapatıp Sara'yı da oraya alarak aslında beş üç ikiye dönebilir ki bunu oynayacak kapasiteye sahip. Orada belki Barış'ı alarak hani Salah'ı yerine orada bir dinamizm katabilir oyuna. Bu tarz etkenler mevcut. Yani bence bu tarz konuşabiliriz. Rakipte dikkat etmemiz gereken oyuncular var. Şimdi ne gibi? Mesela Mokio. Şimdi diyeceksin ki ya bu kim? Abi bu tarz oyuncular mutlaka Galatasaray'a sorun yaratıyor. Geçen seneki A Z Alkmaar maçı özellikle kadro kalitesi olarak bu seneki Ajax'a çok benzetiyorum. Hatta geçen seneki Ajax, e, A Z Alkmaar daha iyi. Onun dışında değerli izleyenler yine Bas ve Şutalo. Şutalo mesela e, Osimhen'le birebir girebilecek kapasiteye sahip ama o fiziksele sahip değil. O yüzden Osimhen'in olabildiği yırtıcı oynaması lazım ama kart görmeden. Kalecileri çok zayıf. Bir kere bol bol şut çekmek gerekiyor. Bak yani şöyle söyleyeyim değerli izleyenler, çektiğiniz altı şut, yedi şut, sekiz şut önemli değil. Kaleye isabetli ne kadar şut varsa bugün gol bulabileceğinizi düşünüyorum değerli izleyenler. Bunu söylemek lazım. Gaye ve Vindal. Vindal her ne kadar skora katkı bulamamış olsa da bugün tehlikeli bir isim. İyi bir orta açabilir. Oscar Gloukh çok tehlikeli bir isim. Çok dikkat etmemiz lazım. Birebirlerde mutlaka ee, birebirlerde mutlaka Oscar Gloukh ufak mini hareketler yapabilir. Özellikle Bodo maçına bir örnek verecek olursak oradaki Hoge gibi oynayabilir. Bunlar önemli şeyler değerli izleyenler. Ee, bu şekilde değerlendiririz değerli izleyenler. Kendinize çok iyi bakın diyorum. on iki dakikalık bir yayınımız oldu. Şimdi bir yemek ardından.